Merhaba arkadaşlar. Yeni Aşti terminallerinin yapılacağı bölgeyi şu an sizlere gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu noktada hafriyat çalışması oldu. Kamyonlar ve kepçeler sonra gitti. Fakat bugün yaşanan bir gelişmeyle görmüş olduğunuz gibi yeni iş makineleri bölgeye geldi. Şu an onun indirmesi yapılıyor. Yani videoda tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çünkü güneş etkiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Çoğu kişi diyor ki bölgede çöp kokusu var. Şu an rüzgar ters esiyor. Yani bulunduğumuz noktadan Kıbrıs köyüne doğru esiyor. Herhangi bir çöp kokusu falan gelmiyor. Kanalıma abone olursanız bu tarz videoları takip edersiniz.